O zaman Madara Oldu izliyoruz.
Tersten oku. Başlığı.
Yarrak. Adil.
Ee, ben, ben eğlendim.
Bak yine Ya.
Ben eğlendim. Devam.
Tamam geldi.
Eray.
Ne var lan it?
Şimdi sana...
He.
Dying Light oynayacağız mı oynamayacağız mı?
Bilmiyorum, oynarsak oynarız.
Ona göre indireceğim.
İndirme indirme, bugün çok oyun var gibi ya.
Siliyorum o zaman.
Silme. Oynayacağız.
Siktir git amına kodum.
İndirdiysen niye siliyorsun?
Harbiden.
Amına koyayım.
Eşek.
Yani dışarı, dışarı çıkmak için soruyor gitmek
Eşeği
Yok çıkmayacağım abi, bugün çıkmayacağım.
Çıkacaksın abi, bugün dışarı çıkacaksın sen.
Oğlum niye çıkar? Çıkmayacağım ama başla şu video belamı sikecekler şimdi.
Oğlum Çıkacaksın lan.
Hele bura.
Çıkmıyorum amına koyayım.
Çık sen, ben Dying Light geçeceğim o
Ben de bugün escort çağıracağım, çıkmayacağım amına koyayım.
Tamam, Bir şey diyemeyiz ona.
Nasıl?
Ne diyelim abi adam?
Buraya gelin buraya.
Ya Allah'ım belası, o mikrofonu kes bak, gelmeyeyim oraya bak. Ya bak ne ananın gözlerini oyarım vallahi, kapat mikrofonu lan, burada millet seni mi dinleyecek? Ve gözünü çabanı kendini çabanı dinleyecek. Burada meme meme yapıyorsun. Ananın gözlerini oyarım ben senin. Kapat mikrofonu kerefini.
Neye sinirlendin amına
Ya çık başka server'a gir o zaman.
Abi yüzde yüz öfke bile var, kesin öfke.
Başka server mi yok?
Yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C beş iki var. Baba harbi.
Regular Show açılma sesi yap abi.
Oo.
Şimdi yere düşene niye?
O ne oğlum?
Gelmiyorsun niye?
Bu ne ya?
Büyük yürü. Yürü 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 yürü. Asansör kullanma, merdiven çık. Çabuk çabuk çabuk.
Aslan yeğenim benim. Aslan yeğenim benim. Aslan Mehmet'im.
Ne getirdin aslan yeğenim? Aslan ablerim. Yayındayız.
Yaklaş abine, aslan yeğenim benim.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları.
Kilis dönere doyacak sloganıyla zaten çıktım ben bu yola. Kurtarıyor ya. Kurtarmasa neden satalım ki? Tavuğun kilosu yüz yirmi lira. Bugün yüz gram pişmiş tavuk koysan içerisine on iki lira tavuğu eder. beş lira da bunun ekmeği ne yaptı? on yedi lira.
Evet.
üç lira da bunun salatası etti yirmi lira. beş lira da dükkan kirasını koydu, dükkan kirası. Yani kıvırını zıvırını düzün başı bunu koy yirmi beş lira. Ki yani aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Herkes elini şöyle bir vicdanla koysa bu enflasyon bu kadar olmaz. Tabii siyasi değiliz. Biz siyasete konuşmuyoruz. Bütün esnaflar el ele versin. Yani cüzleri bir karını koysunlar ya. Ya ben bugün yüz bin lira kazanmayayım da iki bin lira kazanayım ya. iki bin lira kazan. Bugün, bugün iyi para ya. Karnını doyurursun ya.
Ben size demedim mi takip edin hedef iki milyon diye?
Evet.
O günden beri sadece otuz bin kişi takip etmiş.
Allah Allah.
Söylediğim halde neden takip etmiyorsunuz?
Niye etmiyorsunuz abi?
Söylediğim şeyleri neden yapmıyorsunuz?
Niye yapmıyorsunuz?
Bu adam Re- Rain Man'e benziyormuş lan.
Çabuk. Hı.
Çocuk size özeniyor, küfür ediyor. Hangi çocuk? Bu. Ben yaptım.
Çocuk kiminse kapatsın rica edeceğim. Çünkü konuştuğuna göre aldırmak için geç. Yani...
Yıllarca sonra daha komik olan masada ne olur çıksın benim ağrıyor dedim. Ama dinletemedim.
Eray kanka.
Harbiden. Harbiden Eray.
Hayır, dışarıda bir yere gidiyoruz, eve sürüyor, sıçıyor.
Şurama kadar geldi. Kaç olaydır üzerime geliyor, susuyorum, bir şey demiyor. Ama burama kadar geldi abi. Ben yirmi beş yaşındayım.
Al işte.
Hayır. Hayır.
Helal o iPhone'u boykot ediyor lan.
Boykot mu ediyor?
Boykot ediyor lan, boykot ediyor.
Helal olsun.
Helal olsun.
Boykot ediyor abi adam.
Budur ya.
Ama on yedi yetmiyor bak, o olmadı hocam. on altıydı galiba.
İlki on yediydi.
Ceviz gibi eziliyor oğlum, bu ne ya?
Dur artık be.
Batacak abi, Amerika batacak bu gidişle.
Seni öldüreceğim ya. Adamın ezdi arabada McLaren amına.
Yapma lan.
Aa!
Çok iyi.
Sağlam lan. Oğlum devam.
E, güzel alınır abi.
Alınır.
Hani boykotlu.
Bu ne abi?
O ne lan?
Kaç dakika oldu? Kaç dakika? kırk dokuz.
He, yine chat başladı şakamatik diye.
Yaşanmış mı?
Lan oğlum şunu kapat.
Yakışmadı hocam.
Allah belanı versin. Kapat lan şunu.
Oğlum bu ne kadar saçma bir şey lan.
Menünüzde neler var?
Çorba olarak mercimek çorbası, ara sıcak olarak patates kızartması, salata olarak çoban salatası, ana yemek olarak köfte.
Tarihi fark geldi ünlülerden. ona sıfır.
Ata reklam.
Bu ne lan? Çok, uzun
Çok uzun, oğlum ya. Gülemem bu şakaya ben.
Hanımefendi kahveniz hazır. Sallamayı unutmayın.
Çevirince şaka kötü olmuş.
Bu ne?
Çok açık lan, çok açık.
Hadi be.
Ya.
Hayır, elendi.
Ha.
Ha elendi mi? Tamam.
Tam tokat elememiş.
Yeni saçları yok.
Oğlum Eray diyor.
Bu insanlık tarihi boyunca kazılmış en derin çukur. bin dokuz yüz yetmiş yılında Sovyetler Birliği on iki bin metre derinliğindeki bu çukura bir mikrofon gönderdi ve çıkan sesi kaydetti.
Hayır.
Devasa kazı makinalarıyla yirmi yıl süren kazı çalışması sonucunda dünyanın en yüksek binası olan Burj Halife'den bile yüzlerce kat metre aşağı kazıldı.
Yalan söylüyor.
Tünelin sonuna ısıya dayanıklı mikrofon indirme kararı aldılar ve kaydedilen ses eminim sizleri korkutacak. İşte o ses.
Ya oğlum bana niye küfür geldi ya?
Maksadımız bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir.
Haddini bilseydi sultan, yürür müydü karadan gemiler? Peki ya iki yüz elliye bir ihtimal verdiklerinde bunu kabullenseydi Cimbom, yaşanır mıydı on yedi Mayıs? Hadi canım sen mi yapacaksın denileni yapmanın bilinen yegane yoluyla, haddini aşarak.
Sana ben ne alakası?
Bizim evden gitme turna.
Telefonlarım çalmıyor Muhammed. Niye? Bakıyorum şöyle bazen rehbere, mesaja.
Ama Fırat Döner önemli be abi be.
Gerçi rahatsız etme modunda da.
Ama Fırat Döner neden görüntülü aramış amına koyayım?
Geldiğim zaman böyle bakıyorum iki üç arama falan.
on dört gün yemedi. Oo.
Yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama e, yaşasaydık daha iyi olur.
Harbi yaşayamadık lan.
Allah'ım pişmanım, affet beni.
Oğlum biz Ali Yerlikaya böyle yaptık ya.
Yerlikaya ne alaka?
Sözü varsa
Korktuğum olmadı. Korktuğum olmadı. Mike Tyson ayakta.
Talihsiz bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Yener Bey, ilk öncelikle siz neler söylemek istersiniz?
Acımız çok büyük. Sanayide çalışınca tırnaktaki kir gibi çıkmayan hatıram. Acılarla kederimi, sinirimi, öfkemi, üzülürsün diye.
Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevda
Oğlum aynısı lan.
Yazılmış yüreğimde. Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımda yazılmış yüreğimde. Gitme gitme, ayrılma
Benim de ses böyle de.
Gitme, Gitme.
Biraz pratik lazım.
Kopa.
O zaman ben bir order alıp geliyorum arkadaşlar.